Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve maç başladı. İki taraf da risk almıyor. İlk gol geldi. Sürekli doksanı süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Topu doksana astı. İyi vurursa gol olur. Gol! Top ağlarla bu çift gol. Harika kurtardı. Ters yön kullanıldı. Şansını kafayla denedi.
Golü üstten arıyor. Allah'ım gol! Güçleri geçici olarak engelledi. Ceza sahası vurdu ve gol! Top, maç bol gollü başladı. Kafasıyla vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Çok fazla savunmada kalıyor. Durmadan zıplıyor. Kanguru gibi sanki. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Beraberlik için baskı var. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Yine alt tarafa doğru vurdu. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Skor üç üç. Hakem yaptı sandık ama değil. Süper güç geldi. Topu sektirerek zaman kazanıyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Ve gol! Vücudunu siper ediyor adeta. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Top ağlarda ve gol! Maç bu top can yakıyor. Allah'ım gol! Yerden yuvarladı. Mükemmel bir gol. Gözler artık hakemde. Yerden gol arıyor. Ve maç bitti.